Hepinize merhaba arkadaşlar. Bayağıdır video atmıyoruz. Bugün bu akvaryumu budama ve bakım işlemlerini yapacağız. Kısa kısa e, video çekelim istedik. Bayağıdır video atmıyoruz. Hepinize iyi seyirler. Arkadaşlar budama makası Fluval'in. Gayet güzel, memnunuz şu an. Gayet güzel bir budama işlemi yapıyoruz. Akvaryumun ince bakımlarını yapacağız. Ondan sonra bitmiş halini size de göstereceğiz. Budamak da bir sanat. Gördüğünüz gibi kökleri kalkabilir. O yüzden dikkatli budamamız lazım. Bu akvaryumla ilgili sormak istedikleriniz olursa videonun yorum kısmına yazabilirsiniz. Elimizden geldiğince cevaplamaya çalışacağız. Evet arkadaşlar, budama işlemi bitti. Gördüğünüz gibi şöyle bize de izlemenin keyfi kaldı. Su biraz bulanık tabii ki, komple su çekimi falan yapıldı. Ve çok minimal bir yosun sorunu var. Bununla başa çıkmaya çalışıyoruz. Arkadaşlar içinde karidesler var. Ee, balıklar da yanlış hatırlamıyorsam Darlio diye geçiyordu. Ama tam olarak adını hatırlamıyorum. Bir tane Black Darlio var. Tiger Darlio. Bu bunun adını unuttum. Bu da onun diğer versiyonu. Sadece kırmızı pullu. Nano akvaryumlar için çok sevilen, yurt dışında olan ve ülkemize pek gelmeyen bir balık. Şöyle göstereyim. Göstereyim dediğim balık kayboldu. Nazlılar biraz.
Çok fazla hareketli bir balık değil. Tabanda yüzüyorlar. Şöyle göstereyim daha renkli hallerini. Gördüğünüz gibi ufacık boyu var ama şeritleri de bu şekilde canlı. Keyifli bir balık. İzlemesi keyifli. Bakımı kolay. Artemia su piresi çok seviyor. Bu şekilde arkadaşlar, hepinize iyi seyirler. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.